Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zengezur bir barış koridoru olmalı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın günübirlik Nahçıvan ziyaretini takip ettik. Dönüşte sorularımızı sorduk, cevaplarını aldık. Haydar Aliyev'in Elçi Bey'in memleketi olan Nahçıvan, İlham Aliyev tarafından zamanından beri havadan Bakü'ye bağlandı. Bakü Hava Koridoru ve İran'dan geçen karayoluyla Nahçıvan'ı imar etmek için harekete geçti. Nahçıvan'daki bu değişim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dikkatini çekti. Gurur duydum dedi. Nahçıvan'ın en önemli ihtiyaçlarından biri enerjiydi. Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattıyla tüm doğalgaz ihtiyacı karşılanacak. İşte tam da bu noktada uçakla dönüş yolunda Cumhurbaşkanımıza her fırsatta sorduğumuz soruyu bir kez daha sorduk. Sorumuz şuydu. Geçen yıl Azerbaycan'dan dönüşümüzde Zengezur Koridoru konusunun ilerlemesinde Ermenistan'dan daha çok İran'ın sorun çıkardığını söylemiştiniz. Azerbaycan'ın Karabağ'daki terörle mücadele operasyonlarından sonra Zengezur Koridoru'nda nasıl bir süreç bekleniyor diye sorduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise, kara ve demiryolu hatlarıyla Nahçıvan ve Azerbaycan'ın diğer bölgeleriyle doğrudan bağlantı kurmamız ilişkilerimizi daha güçlü hale getirecek. Türkiye ve Azerbaycan için çok önemli bu koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği çok daha da güçlenecek dedi. Bir başka arkadaşımızın Turan yolu bağlamında sorduğu soru içerisinde yine Zengezur vardı. Erdoğan, bizim temennimiz buraları barış koridoru haline getirerek açmaktır dedi. Ermenistan'dan geçme konusuna gelince Ermenistan bu işin önünü açmazsa nereden geçecek? İran'dan geçecek. İran şu anda buna olumlu bakıyor. Olumlu baktığı için de İran'dan artık Azerbaycan'a geçiş imkanı olabilecek dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.